Dokunamazsın demek. Bittin oğlum sen.
Kız öldü Asu.
İsmin neydi?
Nehir.
Piyasa dizisinin ikinci bölüm üçüncü fragmanında yer alan kadının düşmanı her zaman önce kadınlar oldu cümlesi, kadının toplumdaki yerini ve karşılaştığı zorlukları derinlemesine sorgulayan bir tema taşıyor. Bu tür ifadeler genellikle, kadınların hem içsel hem de dışsal çatışmalarını ve bu çatışmaların bazen kendileri arasında nasıl daha yoğunlaştığını vurgular. Kadınlar, tarihsel olarak ve günümüzde, toplumsal normlar ve beklentiler altında ezilmiş, ancak aynı zamanda kadınlar arasında da rekabet, kıskanma ve dışlanma gibi dinamikler olmuştur. Özellikle toplumsal cinsiyet rollerinin şekillendirdiği ortamlarda daha belirgin hale gelir. Dizinin fragmanında bu ifadeyle, kadının karşılaştığı zorlukların yalnızca dış dünyadan değil, aynı zamanda kadınlar arasındaki güç mücadelelerinden ve beklentilerden kaynaklandığına dikkat çekiliyor olabilir. Bu toplumsal yapıları sorgulayan bir bakış açısının ve kadın dayanışmasının önemini anlatan bir tema olabilir. Fragmanın devamında, kadınlar arasındaki bu çatışmanın nedenleri ve sonuçları derinlemesine işleniyor olabilir. Hem toplumsal yapıları hem de bireysel ilişkileri ele alan bir dizi olarak, bu tür temalar izleyiciyi düşünmeye sevk edebilir. Dizi, kadının toplumdaki yerini ve gücünü yeniden tanımlamak amacı güdebilir. Eğer diziyi izlediyseniz, karakterlerin nasıl geliştiği ve bu temaların nasıl işlendiği hakkında daha fazla fikir edinebilirsiniz. Yoksa, dizi hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz, ilerleyen bölümlerden beklentilerinizi şekillendirebilirsiniz.